Gerçekten pandemi döneminde olsun, daha sonra olsun çocuklarımızın kahrını çekti. Zaman zaman bizler de üzdük ama kendilerini üzdüğümüzün ve çocuklarımızın eğittiği için küçük bir hediye düşündük. Bu hediyemizi de hocamızı kabul etsin. Bütün hizmetlerinden dolayı teşekkür ediyoruz efendim.
He? Evet. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Çocuklarımızla işimiz burada bitmiyor, benim bitmiyor. İnşallah ortaokul hayatında, lise hayatında, tüm hayatında, ilerleyen hayatında haberdar olmak isterim. Onların haberlerini, mutlu güzel haberlerini sizlerle, bizlerle paylaşırsanız çok çok memnun olurum. Teşekkür ediyorum hepinize.